K G S Waldschule Schwanewede'ye hoş geldiniz. Okulumuzun kalbi, kırmızı zeminiyle karakterize edilen kırmızı toplantı salonudur. Öğrencilerin vakit geçirebileceği bir yer olarak hizmet vermektedir. Özellikle Waldschule'nin kendi konusu olan ve bağımsız çalışmanın kısaltması olan E F A için kullanılmaktadır. Kırmızı toplantı salonuna alternatif olarak kütüphanemiz, oyalanmak, yeni kitaplar keşfetmek ve bilgisayarları kullanmak için bir yer sunmaktadır. Kütüphane aynı zamanda okulda huzur ve rahatlamanın bizim için önemli olduğu bir alandır. Waldschule geniş bir yabancı dil yelpazesi sunmaktadır. Tüm öğrenciler beşinci sınıftan itibaren İngilizce dersi alırlar ve altıncı sınıftan itibaren İspanyolca, Fransızca ve Latince arasında ikinci bir yabancı dil seçme şansına sahiptirler. Kimya, biyoloji ve fizik gibi doğa bilimleri Waldschule'de çok sayıda uzmanlık odasıyla güçlü bir şekilde temsil edilmektedir. Kimya alanında burada gösterilen fil diş macunu deneyi gibi birçok heyecan verici deney gerçekleştirilmektedir. Okulumuzun bir özelliği de sahne oyun dersidir. Bu on birinci sınıftan itibaren ve Abitur'da sözlü sınav konusu olarak seçilebilir. Derslerin bir parçası olarak öğrenciler kendilerini farklı rollerde sunmayı öğreniyorlar. Yaratıcı öznelerin merkezi kültür merkezidir. Sanat ve müzik odalarımız burada yer almaktadır. Burada üretilen sanat eserleri düzenli olarak sergileniyor ve okul binamızı daha renkli bir hale getiriyor. Müzik derslerimiz öğrencilere deneyebilecekleri çeşitli enstrümanları sunmaktadır. Yüzme havuzumuz da kültür merkezinde yer almaktadır. Derinliği ayarlanabilen zemin sayesinde havuz tüm yaş grupları için uygundur ve yüzmeyi yeni başlayanlar için idealdir. Jimnastik salonu ve spor salonu da bu binada yer almaktadır. Jimnastik salonu duvarlardaki büyük aynalarla karakterize edilir. Spor salonu beden eğitimi için parkur dersi gibi çeşitli fırsatlar sunmaktadır. Burada trampolin veya tekvando gibi spor kursları da düzenlenmektedir. Spor olanaklarımızın merkezi Büyük Wald Sporthalle'dir. Açık hava tesisleri bir koşu parkuru, bir uzun atlama çukuru, bir futbol sahası ve bir plaj voleybolu sahasından oluşmaktadır. Bunlar özellikle yaz aylarında birçok şekilde kullanılır. Okul köpeklerimiz okul günümüzün özel bir zenginliğidir. Derslere eşlik ederler ve böylece öğrenciler ve öğretmenler için olumlu bir atmosfer yaratırlar. Bu da daha yüksek düzeyde memnuniyet ve motivasyona yol açarak öğrenme başarısını arttırır.
Dersleri sıklıkla takip edemeyen öğrenciler için mola odası adı verilen bir uygulama vardır. Burası ders sırasında kendi kararlarıyla ya da öğretmenin kararıyla gidebilecekleri ve huzur ve sessizlik bulabilecekleri yerdir. Kantinimizde çok çeşitli vejeteryan, et ve balık yemekleri sunulmaktadır. Ayrıca salata barında her gün geniş bir seçenek sunulmakta olup alerjisi olanlar için yemek siparişi vermek mümkündür. Kiosk, ara öğünler için lezzetli sandviçler, dürümler, çörekler, içecekler ve çok daha fazlasını sunmaktadır. Harika çalışma grup katılma fırsatı var. Basketbol gibi çeşitli spor faaliyetleri bulunmaktadır. Doğa meraklıları için okulumuz, okul bahçesinin ekildiği bir bahçelik kulübü sunmaktadır. dört modern üç D yazıcı kullanarak yaratıcı fikirlerini hayata geçirebilecekleri bir üç D baskı atölyesi sunulmaktadır. Bir orman okulu olarak aşağıdakiler bizim için özellikle önemlidir. Kendimize ve çevremize saygılı davranıyoruz. Birbirimizi takdir, saygı ve mizahla destekliyoruz. Hedeflerimize çeşitli şekillerde uğraşıyor ve birlikte gelişiyoruz. Hepimiz rol modeliyiz. Ormandan dünyaya, Waldschule'de görüşmek üzere.